Trafik magandalarının utandıran maceraları bitip tükenmek bilmiyor. Bu kez bana nasıl yol vermezsin diyen bir zorba ortalığı birbirine kattı. İşte otobanda kaydedilen o görüntüler.
Kolaylıkla görebilir, bütçenizi buna uygun planlayabilirsiniz.
Yol kesti, tehdit etti. Trafik magandasını kimse durduramadı. Görüntüler Avcılar D100 karayolunda kaydedildi. İki sürücü yol kavgasına girişti. İddiaya göre kırmızı cipin sürücüsü kayıttaki aracın önünü kesti, aşağı indi. Kapıyı açmaya çalıştı, açamayınca tehdit etti, küfürler savurdu. Trafiği kapatsa da umrunda değildi, öfkesi dinmedi. Diğer kapıya yöneldi, onu da açamadı. Diğer sürücüler araya girdi. O magandayı aracına bindirdiler. Tam polis geliyordu ki herkes yoluna gitti.
Gelsin gelsin, polis gelsin daha iyi.